Arkadaşlar merhaba, AryMatematik kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kenarları tam sayı olan üçgenler. Kenarları tam sayı olan üçgenlerimizden birincisi üç dört beş üçgeni, ikincisi beş on iki on üç üçgeni, üçüncüsü sekiz on beş on yedi üçgeni, dördüncüsü de yedi yirmi dört yirmi beş üçgenidir. Bu üçgenlerin dilerseniz siz katlarını alabilirsiniz. Bakın en çok kat aldığımız üçgen üç dört beş üçgenidir. üç dört beş üçgeninde kenarların iki katını alırsanız altı sekiz onu, üç katını alırsanız dokuz on iki on beşi, dört katını alırsanız on iki on altı yirmiyi, beş katını alırsanız on beş yirmi yirmi beşi elde edersiniz. beş on iki on üç, sekiz on beş on yedi ve yedi yirmi dört yirmi beş üçgenlerinde en fazla iki kat alınır. Yani çok nadir olarak üç veya dört katına girerler. Genelde en fazla iki katını alırlar. Burada dikkat edeceğiniz en önemli nokta şu. doksan derecenin karşısındaki kenar bizim en uzun kenarımız. Yani üçü dördü yazdıysak doksanın karşısına beşi yazıyoruz. beşi on ikiyi yazdıysak doksanın karşısına on üçü yazıyoruz. Dik kenarlardan bir tanesi mesela sekiz. Diğer dik kenar on yedi ise siz doksanın karşısına on beş diyemezsiniz. Ne diyeceksiniz? Dik kenarlardan bir tanesi sekiz. Diğer dik kenar on beş ise doksanın karşısına on yediyi yazabilirim. En uzun kenar daima doksanın karşısındaki kenar olacak. Buna dikkat ediyorsunuz. Bunu söyledikten sonra yavaş yavaş soru çözmeye başlayalım. İlk örneğimiz gelsin hemen. Örnek nazlanıyor şu anda, gelmiyor. Evet geldi. Dedik ki A D uzunluğu beş, A B uzunluğu on üç, B C uzunluğu on altı ise X uzunluğu kaçtır? Şimdi benim bildiğim şey şu. A D B üçgenine baktığım zaman dik kenarlardan bir tanesi beş. Hipotenüs uzunluğum on üç. O zaman D B uzunluğu ne olur? on iki olur. E D B uzunluğu on iki ise on iki sayısı üç çarpı dörttür. B C uzunluğu on altı ise on altı sayısı dört çarpı dörttür. Bakın üçün dört katı alınmış. dördün dört katı alınmış. O zaman x uzunluğu da nedir? beşin dört katına eşittir. üç, dört, beşin bakın katlarını yazayım hemen şurada kenarda. üçün dört katı on ikidir. dördün dört katı on altıdır. beşin dört katı yirmidir. O zaman x uzunluğumuz ne olacak burada? yirmi olmuş olacak. Ve sorumuz böylelikle bitmiş olacak. Hız kaybetmeden hemen bir diğer soruya bakıyoruz. Bakın e, A D C üçgenine baktığınız zaman birinci kenar A D kenarı dokuz birim. Bunu üç çarpı üç şeklinde yazarım. D C kenarı on iki birim. Bunu da dört çarpı üç yazarım. Bakın dikkat edin, ne yazdık? üçün üç katını yazdık. dördün üç katını yazdık. O zaman A C uzunluğu da beşin üç katı olacak. Ne olacak? B C uzun, pardon A C uzunluğumuz on beş olmuş olacak. E şimdi A B C üçgenine baktığımız zaman dik kenarlardan bir tanesi sekiz, diğeri on beş. O zaman A B uzunluğu x ne olacak? on yedi olacak. sekiz, on beş, on yedi üçgeninden dolayı.
Bir diğer sorumuz A B C üçgeninde A B kenarı altı, B C kenarı sekiz ve A C D üçgeninde de C D yirmi dört vermiş. Bizden yine x isteniyor. Burada bizim yapacağımız şey şu. İki tane kenar uzunluğunu bildiğimiz üçgen hangi üçgen? A B C üçgeni. E altı ise sekiz ise hipotenüs uzunluğuna ben ne yazarım? on yazarım. Niye? üçün iki katı, dördün iki katı. O zaman A C D beşin iki katıdır. ondur. E şimdi A C uzunluğu iki çarpı beş ise C D uzunluğu da iki çarpı on iki ise dikkat edin, kenar uzunluklarımız beşin iki katı, on ikinin iki katı. O zaman x ne olacak? on üçün iki katı olmuş olacak. E on üçün iki katı yani iki çarpı on üç yazacak olursak x uzunluğumuz yirmi altı olarak bulunmuş olur. Bir diğer sorumuza geçelim. Bakın bu sefer de kenar uzunluklarını x eksi iki, x, x artı iki şeklinde verdi. Hiçbir uzunluğu bilmiyorum ama hepsinin x cinsinden değerini biliyorum. Şimdi burada dikkat edecek olursanız x eksi iki, iki fazlası x, x'in de iki fazlası x artı iki. Kenarlar ikişer ikişer artmış. Kendi kafanıza göre burada x'e siz değer verebilirsiniz. Mesela x yerine ikiden büyük bir değer vereceksiniz. üç verirsiniz, dört verirsiniz, beş verirsiniz, altı verirsiniz. O şekilde devam edersiniz. E şimdi ben burada x uzunluğuna sekiz diyecek olursam x eksi iki uzunluğu ne olur? sekiz eksi ikiden altı olmuş olur. X artı iki uzunluğu ne olur? sekiz artı ikiden on olur. altı, sekiz, on. Var mı böyle bir üçgen? Var. O zaman x uzunluğumuz nedir? X uzunluğumuz sekizdir deriz. Soruyu bitirmiş oluruz. Bir diğer sorumuz. Kenar uzunluklarından bir tanesi x eksi bir, diğeri iki x, diğeri iki x artı bir. Yine burada da bir önceki soruda olduğu gibi x'e kendi kafanıza göre herhangi bir değer verin. Bir tane özel üçgen elde edebiliyor musunuz, edemiyor musunuz? Ona bakın. Neydi özel üçgenlerim? üç, dört, beşte, beş, on iki, on üçtü, yedi, yirmi dört, yirmi beşti ve sekiz, on beş, on yedi idi. Şimdi bu üçgenlerden hangisini ben burada elde edebilirim? X'e diyelim ki iki verdiniz, üç verdiniz, dört verdiniz, beş verdiniz. Sağlamadığını gördünüz. X'e altı değerini verelim. altı verecek olursak altıdan bir çıktı. A B uzunluğu beş. B C uzunluğu altı çarpı ikiden on iki olacak. A C uzunluğu altının iki katı on iki, bir fazlası on üç. E ne oldu? A B beş oldu, B C on iki oldu, A C uzunluğu on üç oldu. beş, on iki, on üç. Var mı? Var. O zaman X nedir? altıdır derim. İşin içerisinden çıkarım. Şekle baktığımız zaman A B uzunluğu dört, A C uzunluğu dört kök beş olarak verilmiş. B D uzunluğuna X demiş. A D'den de D C'nin eşit olduğunu söylemiş. Şimdi bu soruya başlamadan önce şurada yan tarafta size yardımcı bir tane üçgen çizeceğim. Bu çizeceğim yardımcı dik üçgende özel bir durum söz konusu. Nedir bu özel durum? Diyeceğim ki dik kenarlardan bir tanesi diğerinin iki katıysa hipotenüs uzunluğu kısa olan kenarın kök beş katıdır. Yani şuraya A, buraya iki A yazacak olursam hipotenüs uzunluğum ne olacak? A kök beş olmuş olacak. E şimdi bunu kendi elimizdeki sorudan Alakalandıracak olursak A'nın olduğu yere dört yazarsam iki A'nın olduğu yere sekiz yazarım. A kök beşin olduğu yere de dört kök beş yazarım. E şimdi şekle baktığımız zaman A B dört ise A C dört kök beş ise demek ki B C uzunluğumuz ne olacak? sekiz olmuş olacak. E B C uzunluğuna biz sekiz dediğimiz zaman B D uzunluğunu x vermiş. O zaman D C sekiz eksi x olacak. E D C'den A D birbirine eşitti. O zaman A D'ye de sekiz eksi x derim. Şimdi şu A B D üçgenine baktığınız zaman kenarlardan bir tanesi dört, bir tanesi x, bir tanesi de sekiz eksi x. X'e kafama göre bir değer vereceğim. Özel bir üçgen bulmaya çalışacağım. E ben x'e üç dersem bir kenarı dört olan üçgen üç dört beş üçgeniydi. X'e üç diyecek olursam diğer dik kenar dört olacak. Hipotenüs uzunluğu da sekiz eksi üçten beş olmuş olacak. E, eşitlik sağlanıyor mu? Evet sağlanıyor. O zaman x'in değeri üçtür. Diğer sorumuz beşi vermiş, on üçü vermiş. A B uzunluğuna tak diye neyi yapıştırıyoruz? on ikiyi yapıştırıyoruz. beş, on iki, on üç bizim ikinci özel üçgenimizde, meşhur olan üçgenimizde. Şimdi büyük olan üçgene baktığımız zaman A B uzunluğu on iki, üç çarpı dört şeklinde yazabilirim. A C uzunluğu yirmi, dört çarpı beş şeklinde yazabilirim. Bakın üçün dört katı alındı, beşin dört katı alındı. O zaman B C uzunluğunda da dördün dört katını alacağız. dördün dört katı on altıdır. O zaman ben burada ne diyeceğim? B C uzunluğu eğer on altı ise beş ile x'in toplamı on altıya eşittir. O zaman yazayım hemen şurada kenarda. beş artı x eşittir on altı. beşi karşı tarafa at. X'in değeri on bir olarak bulunmuş olur. Hız kaybetmeden bir diğer soru. sekizi verdi, on yediyi verdi. Tak diye on beşi nereye yazdık? A B uzunluğuna yazdık. İki tane kenar biliyorsak üçüncü kenarı yazabiliriz. Şimdi büyük üçgene bakalım. A B uzunluğu on beş. B C uzunluğu sekiz ve on ikinin toplamı. Yani yirmi. A C uzunluğu x isteniyor benden. Kolay. Ne diyeceğim? yirmi sayısı dört kere beştir. on beş sayısı üç kere beştir. dördün beş katı, üçün beş katı alınmışsa x'i bulurken de ben ne yapacağım? beşin beş katını alacağım. Dolayısıyla x uzunluğu yirmi beş olarak çıkmış olacak. Bakın aklınızın bir kenarında bulunsun. üç, dört, beş üçgeninin ben iki katını, üç katını, dört katını, beş katını, hatta altı katını bile bazen soruda alırım. Diğer sorumuz diyor ki A B uzunluğu on beş, B D uzunluğu dokuz. Bak iki tane kenarı bildiğim üçgen A B D üçgeni. O zaman A B D üçgeninde yola çıkacağım. on beş sayısını üç çarpı beş, dokuz sayısını üç çarpı üç şeklinde ifade edebilirim. Şimdi dikkat edin. üç dört beş üçgeninde iki tane kenar, bir kenar üç, bir kenar beş. O zaman diğer kenar neydi? Diğer kenar dörttü. E beşin üç katı alınmış. üçün üç katı alınmış. O zaman A D uzunluğunu bulurken dördün üç katını alacağım. üç kere dört A D'ye on iki yazacağım. A D'ye ben on ikiyi yazdığım zaman sağdaki A D C üçgenine bakın. on iki, beş, x ne olur? on üç olur. beş, on iki, on üç üçgeni. Bir yamuk verilmiş. Yamukta soruyu çözebilmek adına çizgiyi çizelim. Eğri oldu. Neyse baştan çizeyim. D noktasından dümdük bir çizgi aşağı doğru on ikinin olduğu yere çiziyorum. Çizmemdeki amaç ne? Çizmemdeki amaç, hani ben üçgenleri biliyorum ya, üçgenlerden faydalanarak soruyu çözmek. Bakın sol tarafta bir tane dikdörtgen oluştu. Sağ tarafta da bir tane dik üçgen oluştu. A D uzunluğu yedi ise aşağısı karşısı da yedi olacak. A B uzunluğu on iki ise şu çizmiş olduğum kırmızı çizginin uzunluğu da on iki olacak. E, B C uzunluğunun tamamı on iki idi. E, yedisi solda kaldı. O zaman beşi sağda kalır. Bu köşedeki açı da doksan dereceydi. E, kenarlarıma bakıyorum. beş, on iki, x nedir? on üçtür. on üçü yazdık ve soruyu bitirmiş olduk. Bir diğer sorumuz altıyı vermiş, onu vermiş. Kaçı yazacağız? Çok güzel. sekizi yazacağız. E, sekizi biliyoruz B C uzunluğu. A C'yi biliyoruz on yedi. sekiz, on beş, on yedi üçgenim vardı. O zaman A B uzunluğu ne olacak? on beş olmuş olacak. Şimdi A B'nin olduğu yerde ne var? altı ve X var. O zaman X'ten altının toplamı neye eşit? on beşe eşit diyeceğim. E, X artı altı eşittir on beş ise altıyı ben eşitliğin karşı tarafına yollarım. X eşittir on beşten altıyı çıkart. Kaç kalır? dokuz kalır. O zaman sorumuzun cevabı dokuzdur. Diyoruz ki yedi var, yirmi beş var. Acaba diğer kenar ne? Tabii ki yirmi dört. Doğru bildiniz. Buraya yirmi dördü yazdık. E, A C uzunluğuna bakıyorum. A C uzunluğu ne? on sekiz. Şimdi bakıyorum. En meşhur üçgenim üç dört beşti. üç dört beşin katlarını alalım. üçün altı katı on sekizdir. dördün altı katı yirmi dörttür. E o zaman A C üç kere altı, A B dört kere altı ise B C de beş kere altı olmak zorundadır. E beş tane altının çarpımı kaçtır? otuzdur. O zaman x değerimiz otuz olarak bulunmuş olur. Bir diğer sorumuz sekizi vermiş, on yediyi vermiş. B D uzunluğuna ne yazarsınız? on beş yazarsınız. Çok güzel. E peki B D uzunluğu on beş iken D E uzunluğu dokuz ise B E uzunluğu on iki olur. E buraya on ikiyi yazdık. E D C'ye de yine on beşi yazarım. E C uzunluğu da ne olmuş olur? on iki olmuş olur. Sorumuz böylelikle bitmiş olacaktır. Şimdi ilginç bir soru. onu vermiş, on yediyi vermiş, yirmi biri vermiş. Şimdi normal şartlar altında yapacağımız işlem şudur. Bakın B D uzunluğuna Y dersem D C uzunluğuna yirmi bir eksi Y diyeceğim. Bir soldaki üçgende Pisagor yapacağım. Bir sağdaki üçgende Pisagor yapacağım. İkisini birbirine eşitlemeye çalışacağım.
E bunun dışında yapabileceğim bir diğer ifade yirmi bir sayısını altıya on beş olarak paylaştığım zaman soldaki üçgen altı sekiz on üçgeninden dolayı x sekiz olur. Sağdaki üçgende sekiz on beş on yedi. Sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman mesele bitmiştir. X sekizdir. Şu üçgende on ikiyi vermiş, on üçü vermiş. Ben A E uzunluğuna beşi yazdım. Şimdi büyük üçgene bakıyorum. A B uzunluğumuz on iki. B C uzunluğumuz yirmi. O zaman A C uzunluğumuz nedir? on altıdır. Diyorum ki beş ile x'in toplamı eğer on altıya eşitse beşi eşitliğin karşı tarafına atarım. X'in değeri on bir olarak bulunmuş olur. Bir diğer sorumuza geçelim hemen. Kalıp bir soru. Bakın bu tarzda şekiller gördüğünüz zaman üçgen oluşturma çabası içerisinde olacağız. Üçgeni nasıl oluşturacağız? Bakın A'dan düz bir şekilde indim. C'yi de A'dan indirdiğim noktaya birleştirdim. Bakın şurada bir üçgen oluştu ve şu köşe doksan derece. Bunu yazdık. A B'yi bana yedi vermiş. Buraya yediyi yazdım. O zaman karşısı da yedi olacak. B C'yi bana beş vermiş. O zaman şu kırmızı indirdiğim çizgi de beş olmuş olacak. C D'yi de beş vermiş. E, C D'ye de beşi yazdığım zaman şu ilk oluşturduğum büyük üçgende şu uzunluk on iki. Burası beş. E beş, on iki. A D kaç olacak? on üç olacak. Zaten soruda benden A D uzunluğunu istediği için A D'nin değeri on üçtür derim. Bir diğer sorumuz x eksi bir, x eksi iki, x şeklinde verilmiş. Bizden x değeri isteniyor. E şimdi bakıyorum kenarlar birer birer artmış. O zaman bu yüzde doksan üç dört beş üçgenidir. X'i beş olarak alırsam şu A B uzunluğu dört olacaktır. A C uzunluğu üç olacaktır. Eşitlik sağlandığı için x'imiz beştir. Bir diğer soru iki x vermiş, iki x artı iki vermiş, üç x artı bir vermiş. Şimdi ben burada x'e kafama göre değer vereceğim. bir vereceğim, iki vereceğim, üç vereceğim, dört vereceğim, beş vereceğim, altı vereceğim. Ta ki bir tane özel üçgen bulana kadar. Şimdi ben x'in yerine iki yazarsam, iki yazdığım zaman A B uzunluğu dört, A C uzunluğu altı, B C uzunluğu yedi olacak. Olmadı. X'e üç vereyim. X'e üç verirsem A B uzunluğumuz altı olur. A C uzunluğumuz iki kere üç altı, iki daha sekiz. B C uzunluğumuz üç kere üç dokuz, bir daha on. E altı sekiz on üçgeni diye bir üçgen var mı? Var. Sağlıyor. O zaman x üçtür derim, işin içinden çıkarım. Bir diğer sorumuz. Bakın verilen A B C üçgeninde kenar ortay çizilmiş. Şöyle bir hatırlatma yapayım. Dik açıya ait kenar ortayı çizdiğimiz zaman muhteşem üçlü oluşur.
Madem muhteşem üçlü oluşuyor, o zaman şurada şöyle güzel bir tane üçgen çizeyim. Az evvel çizdiğim olmadı, yenisini çizeyim dedim. Şimdi üçgenimizi çizdik ve tepedeki açıya dik açı dedik ve dik açıya ait kenar ortayı çizdim ben. Bakın dik açıya ait kenar ortayı çizecek olursanız şu tepe açısı doksan derece, şuralar birbirine eşit olacak ve dolayısıyla kenar ortay da onlara eşit olacak. O zaman soldaki üçgenimize baktığımız zaman A D uzunluğu A artı iki ise B D uzunluğu A artı ikidir. D C uzunluğu A artı ikidir. Dolayısıyla bizim B C uzunluğumuz ne oldu? A artı ikiden A artı ikinin toplamı iki A artı dört olmuş oldu. E şimdi kenarlara bakın. Bir kenar iki A, bir kenar iki A artı iki, diğer kenar iki A artı dört. Fark ettiyseniz ikişer ikişer artmış. Fark etmediyseniz A'ya kafanıza göre değer verin. bir verin, iki verin, üç verin, dört verin. Muhakkak bulursunuz. E şimdi ikişer ikişer artmışsa altı, sekiz, on üçgenidir dedik. altı, sekiz, on üçgeninde kenarlar ikişer ikişer artar. O zaman ben A yerine üç yazacak olursam A B iki çarpı üçten altı, diğeri sekiz, diğeri on olacak. Son sorumuz onu vermiş, altıyı vermiş. A C'ye sekizi yazarım. E A C'ye sekizi yazdıktan sonra doksanın karşısında sekiz var. O zaman sekizin karesi eşittir x'in karesi artı dördün karesi diyeceğim. E sekizin karesi altmış dörttür. dördün karesi on altıdır. O zaman altmış dört eşittir on altı artı x kare derim. on altıyı eşitliğin karşı tarafına yollayacak olursam x karenin değeri neye eşit olur? altmış dört eksi on altıya eşit olmuş olur. E altmış dörtten on altıyı biz çıkarttığımız zaman x karenin değeri kırk sekiz olarak bulunmuş olacak. E, x karemiz eğer kırk sekize eşit ise kök aldığımız vakit x'in değeri dört kök üç olarak bulunmuş olur. Ve konumuz burada biter.